Hepinize selam arkadaşlar.
Hepinize selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne?
Bugün çantamda neler var diyoruz arkadaşlar. Bakalım Elif Sinem ve babasının çantasında neler var. Elif'in o güzel pembe çantasından bence çok cici şeyler çıkacak gibi görünüyor. Murat abinizin bu gizemli siyah çantasından da korkunç şeyler çıkacak gibi duruyor ama hiç korkmanıza gerek yok. Hepsi de eğlenceli. Bakalım neler çıkıyor. Elif Sinem 1 2 3 dediğimde aşkım dur.
Ödev dolu.
<laughs> Şimdi oturun bakalım.
Hadi.
1 2 3 dediğimde çantalardan o gizemli, bilinmeyen ne varsa çıkaracaksınız.
Söyleyeyim anne, bugün resim dersim var onunla ilgili.
Evet, Elif ipucunu verdi. Açın çantalarınızı. İlk Elif Sinem diyecektim. Aynı anda çıkardılar. Ve gördüğünüz gibi Murat abinizin çantası ve tişörtü gibi simsiyah bir labubu çıktı.
Bu benim oğluşum, bu oğluşum.
Bücür gibi değil mi?
Evet.
80'li marker kalemler.
Evet, Elif Sinem'den de make kalemleri çıktı.
Kiminki daha güzel arkadaşlar? Tabii ki benim. 1-0.
Evet. Puanlama veriyorum. Tabii ki de okul gereci olduğu için 1 Elif Sinem 0 sen.
Hayır arkadaşlar versin bu oyu.
Anne.
Labubu bir, Allah Allah. Kalem her tarafta var.
Hayır, labubu 1 değil.
Siyah labubu her tarafta yok ama.
Anne ikinciye şokla geleceksin. Şok göreceksin.
Hadi kapatalım çantaları.
Kalk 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 kalk.
Kapatalım çantaları.
Yok yok, ben gidiyorum bir.
İyi hadi bakalım. Doldurun gelin çantaları. Yeni ürünlerle geldiniz mi?
Anne acele et, çantam hareket ediyor.
Ne var ya çantada?
Yo, hareket etmiyor şu an.
Ediyor.
Gerçekten mi?
Evet.
Ay çanta hareket ediyor. Aç çabuk, ne var onun içinde? Murat, Elif Sinem hareketli oyuncak koymuş içine galiba. Bakalım ne çıkacak içinde? Ay! <laughs>
Abici.
Ay, yatmış oraya.
Aç bakayım Elif Sinem, şu önünü aç tamamen. Bücür. Annem sen mi çıktın çantanın içinden?
Benden ne çıktı?
Bakar mısınız arkadaşlar, Bücür kaçıyor.
Benden?
Ya korkma annem korkma, oyuncak çıktı ya.
Wednesday yerine örümcek. Evet.
Oyuncak çıktı. Evet arkadaşlar, Murat abinizden yine enteresan şeyler çıktı. Wednesday'deki Tink ve onun, ama akrep değil miydi ya onun evcil hayvanı?
Think. Evet.
Elif'in evcil hayvanı da Bücür çıktı arkadaşlar.
Aha burada.
Sizce kim
Ama ben...
Evet, benimki nasıl oldu?
kazandı? Bence Bücür kazandı.
Hayır. Wednesday'leri kazandı tabii ki.
Elif Sinem, bence Elif Sinem Bücür'le kazandı. 2-0 arkadaşlar. Yeni ürünlerle geliyoruz.
Bu oylamayı kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum arkadaşlar, versin oyu.
Hadi bakalım, hadi hadi hadi.
Hadi gelsin.
Evet, çantamızda yeni ürünler var mı? Bekleyin bir, bekleyin bekleyin bekleyin.
Var var.
Elif Sinem dur bakayım, Elif'in çantası yine hareket ediyor mu?
Bekliyoruz.
İçine rutu koymuş olabilir.
Ne?
<laughs> Evet arkadaşlar.
<laughs>
Evet, Elif çantayı açtı bile arkadaşlar. Bakalım ne çıkıyor ne çıkıyor ne çıkıyor.
Bir.
Bu ne ya?
Evet.
Ya ikisi de okul gereci değil ki. Çevir bakayım Elif. Evet arkadaşlar, Elif Sinem'den ayna çıktı.
Benden.
Ve Murat abinizden de laptop çıktı.
Tamam, ben birinciyim bu sefer.
Sizce kim kazandı?
Ben bu sefer ya torpil geçme kızına.
Neyse, ödevler için seninkini kabul ediyorum. Aslında normalde teknolojik alet olmaz ama teknoloji çağımızın maalesef bir olmazsa olmazı.
Tamam.
O yüzden 1-0 Elif Sinem. Elif Sinem'den makyaj aynası çıktı, kabul etmiyoruz.
Evet.
Şimdi?
Dur dur, kapatıyoruz şimdi, yeni ürünlerle geliyoruz. Bakalım neler gelecek. Kapat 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 kapat.
Hadi bakalım. Evet, şimdi yeni ürünlerle geldik. Çantamız içinden neler çıkacak? Elif Sinem çok heyecanlı.
Çıkartayım
Bakalım ne
İlk ben.
mı?
çıkacak.
Çıkartayım mı?
Dur sen bekle. Bu ne ya?
Evet hadi.
Arkadaşlar Elif Sinem'den labubular çıkıyor. 3 oldu.
Eksi puan.
4 oldu.
Eksi eksi.
Başka yok değil mi?
Ben
Bakalım hangi labubular çıkmış. Bir tane mor çıktı. Bir tane secret çıktı. Bir tane <coughs> kırmızı çıktı. Bir tane ne o? Fotoğrafçı labubu çıktı.
Kameralı.
görmüyor musun? Gucci Gucci.
Elif Sinem. Elif Sinem olmaz. Olmaz, bu okul gereci değil.
Ben gördünüz mü?
Oo, çok güzel.
Evet.
Harika, soru bankası çıktı arkadaş.
Bir tane de.
Harika.
Evet.
Alkış. Murat abiniz kazandı. Durum 2-2. Hadi bakalım. Yeni ürünlerle geliyoruz.
Evet, hadi. Yeni ürünler gelsin.
Kapatın şu sihirli çantaları. Hadi bakayım. Evet, şimdi çantadan neler çıkacak hep birlikte göreceğiz.
Açıyorum.
İlk bakalım Elif Sinem'den ne çıkacak? Ay konuşamadım.
Kalem.
Kalemlik çıktı. Harika, alkış.
Ama içinde kalem yok.
Ne var içinde?
<laughs> Kesinlikle puan alamazlar.
Ya Elif! Arkadaşlar bakar mısınız şuna?
Kolarımı şöyle göstereyim.
Resmen Kiko çıktı içinden. Kabul etmiyorum Elif Sinemcim.
Evet. Benim çıkarayım mı?
Şimdi sıra Murat abinizde.
Çıkarıyorum. Benim en sevdiğim şeyler.
Çıkar bakalım.
Benim de çocukken en sevdiğim şeyler.
Murat abur cubur çıktı, farkında mısın?
Hepsi bunlar.
Hayır.
Arkadaşlar ikisi de kaybetti.
Ya en sevdiğim şeyler çocuklarım. Benim de en çok sevdiğim şeyler bunlar.
Arkadaşlar lip gloss çıktı Elif Sinem'den, gördüğünüz gibi bir sürü lip gloss çıktı.
Evet, o da kaybetti.
Bunlar aslında renkleri böyle pembe meme gibi durabilir ama hepsi sürdüğünüzde şeffaf. Ama olsun, yine de kabul etmiyorum.
Evet.
Murat abinizden de gördüğünüz gibi abur cubur çıktı. İkiniz de puan alamadınız. 2-2 devam. Hadi bakalım, kapatın çantaları.
Devam.
Neler geliyor hep birlikte göreceğiz.
Anne bu sefer müthiş bir ürünle geleceğim.
Kesin müthiştir. Kesin arkadaşlar, tahminleri yorumlara yazın. Elif Sinem müthiş dediyse okulla ilgili bir şey midir? Yoksa gerçekten okulla alakası olmayan bir şey midir? Yorumlara yazın bakalım. Hadi bakalım, yeni çantalarla geliyoruz. Pardon. Çantanın içindeki yeni gizemli ürünlerle geliyoruz.
Evet.
Evet, hazır mı çantalarınız?
Hazır.
Açın bakalım. Elif'in çantası çok güzel değil mi ya?
Matematik sınavım var.
Olmaz! Olmaz Murat. Ben de kitap çıkaracak sandım.
Evet. Benim de güzel kokularım var.
Aa bende de var. Dur hemen göstereyim.
Evet. Bak.
Eyvah eyvah, siz ne yapıyorsunuz ya? Şuna bak. Combo yaptılar resmen.
Evet. Kim kazandı?
Aynı renkler.
Ben kazandım kesinlikle.
Baksana, vücut spreyi ve parfüm ve hesap makinesi.
Evet. O kaybettiyse makinesi olmaz.
Olmaz, ikinizinki de olmaz.
Evet. Ya okulda güzel güzel kokmayalım mı hayatım? Allah, biz parfümleri niye alıyoruz?
Ya tamam, okula güzel güzel kokabilirsin. Okula gitmeden güzelce akşamdan duşunu alıp mis gibi kokabilirsin. Ama okula bunlar gitmez. Gitmez.
Bu gider mi?
Gitmez. O da gitmez, arkadaşlar korkar.
Şu, bu beyaz şöyle şöyle.
O hiç gitmez.
Bak böyle dursun burada.
Olmaz, olmaz, olmaz. O ancak bir kostüm partisinde olur. Evet, Elif Sinem şu an matematik sınavına <laughs> hazırlanıyor. Tabii ki de şaka. Elif Sinemciğim, kaldır bakalım onları. Kaldırın bakalım, çantadan yeni neler geliyor hep birlikte göreceğiz. Bu gizemli.
Müthiş bu sefer müthiş.
Müthiş dedin, hesap makinesi çıktı Elif.
Bu sefer müthiş.
Geri dolduruyor çantaya. Galiba gerçekten götürecek okula.
Evet.
Robotik dersi için.
Robotik. Ne? Tablet mi? Elif Sinem bir kere bile kitap defter çıkmadı anne.
Bu sefer kesinlikle ben kazandım.
Dur bakalım ne çıkacak.
Evet. Evet.
Murat bu besleme çantası değil, karıştırdın galiba.
Ben yemeden duramam. Karnım çok acıkır. Böyle meyveler koydum yiyince.
Ya olur mu Elif, okul çantasında besleme çantası ürünü olur mu? Kabul ediyor musun?
Ama beynimiz neyle çalışacak? Bunları yiyeceğiz. Vitamin hepsine bak. C vitamini, A vitamini.
Arkadaşlar kim kaç kaç ya, ben bilemedim. Kim kazanıyor?
2-2 değil 3-2 oldum şu anda.
Hayır 3-2 olmadın.
Nasıl?
Şimdi anne hemen.
Annem bir kere de gerçekten kalem çıksın, defter çıksın.
Bekle anne, bu gerçek değildir. Ben hemen getiriyorum, dur gel.
Murat beslenme çantası değil ki bu, yaptığın olmadı ama. Yiyecek koymuş ya. Sen derste yiyip içiyor musun?
Evet, çok güzel oluyor.
Olmaz. Arkadaşlar ben kabul etmiyorum. Sizce kabul etmeli miyim?
Ya beslenme saati var mı yok mu arkadaşlar?
Var.
Kim ne yiyor da yemek yiyor. Yemek yemeyen insan olmaz tabii ki.
Ya neyse olmaz olmaz. Dediğim gibi bak kitapla çok güzel bir hamle yapmıştın.
Anne getirdim. Kapat videoyu, çantama koyacağım.
Bence çıkar arkandan komple.
Hayır olmaz olmaz.
İyi hadi bakalım. Evet yeni ürünlerle geldik.
Benimki geliyor.
Yeni ürünlerle geldik.
Evet.
Ya Elif! Evdeki bibloyu getirmiş. Kurabiye adamı getirmiş.
Kesinlikle ben kazandım.
Uyusun büyüsün.
Çıkarayım mı?
Çıkar bakalım.
Bak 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 bak.
Murat seninkinin içinden de mi şey çıkacak? Yoksa makyaj malzemesi bilmem ne veya ne bileyim tamir, alet, edevat olabilir.
Evet. Hayır. Gerçek kalemler bak arkadaşlar, gördünüz mü? Bak bak kalemler.
Gerçek kalemler çıktı.
Evet.
Murat abiniz kazandı.
Yani 3 oley! İşte bu.
Murat abiniz kazandı arkadaşlar. <laughs>
Ya bütün yarışma.
Bunda oyuncak var. Oyuncak var.
Ay bakayım ona.
O oyuncak sayılmaz küçücük ya.
Ya versene şunu arkadaşlar, bu bücür değil mi ya?
Evet.
Arkadaşlar bu bücür.
Benim çantamdan çıkanlara
Bu da var.
Bakın Elif'in bücürü çıktı kalemliğinden.
baksana Zehra. Zehra benim çantamdan çıkanları çeksene arkadaşlar göstersin.
Evet arkadaşlar.
Bak tabletler, telefonlar. Bu kadar şey çıktı.
Bunlar çıktı. Sizce kim
Şimdi
Evet.
kazandı?
arkadaşlar gerçek okul çantamızı hazırlıyorum. Şimdi gerçek okul çantamı hazırlıyorum.
Evet içini boşaltalım.
Gerçek okul çantam.
Gerçek okul çantası soru bankalarını verelim lütfen.
Evet al Elif.
Elif Sinemcim.
Gerçek olacak.
Elif ne yapıyorsun? Bücürü ters koydu.
Ay ters koydum. Baba şu
Bücür.
Ay yerim.
çantayı tut.
Uy yerim ben onu ya.
Git.
Pobidiğim benim. Elif ciddi misin?
Okula gizli sokacak çantanın içinde herhalde bir
Dolabında dursun.
Ya.
Ya bırak yesin okulda. Okulda bir şey demiyorlar.
Ay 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 ay. Kafası çıksın aşkım, nefes alsın orada.
Arkadaşlar tamam neyse.
Allah.
Kaçtı. Okula gitmeden kaçtı.
Okulda hayır kedi besliyorlar. Ben okulun içinde kaç tane kedi gördüm böyle geziyor.
Al.
Okulun kedileri onlar ama.
Evet. Bücür de onlar olsa.
Ama o.
Arkadaşlar Bücür kaçtı. Okula gitmeden kaçtı.
Evet.
Evet sizce kim kazandı? Ben artık skoru unuttum.
Kesinlikle ben yani baksana.
Ben gerçekten unuttum.
Anne, ödev kitaplarını göstereyim mi? 1, 2, 3.
Evet. Evet kitaplarımızı koyalım. Gerçek çantamızı hazırlayalım. Kalemliğini de ver Murat.
Bunu anne, bunu unuttum okulda olduğu için. Bunu okuyacaktım. Özetini çıkaracaktım ve sınav olacak.
Evet onu da yapacaksın. Şimdi sıra geldi kalemliğini vermeye. Kalemliğin falan hepsini gerçek çantana hazırla.
Evet öyle.
Arkadaşlar peki sizin çantanızda en enteresan ne var? Yorumlara yazın. Kanalımıza.
Abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın.
Abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.